Cool.
Temiz ve düzenli.
Awesome. Awesome. Cool.
Of, çok susadım.
Limonata, limonata var.
<gasps> Ben limonata istiyorum. Merhaba.
Merhaba.
Vişneli limonata lütfen.
Tabii.
Vay.
yirmi lira lütfen.
Hmm, leziz, teşekkürler.
Rica ederim. Görüşürüz. Limonatacı geldi. yirmi lira. Limonata. Limonata. Merhaba. Merhaba. Ne istersiniz? Portakal suyu lütfen. Tabii. Vay. <laughs> yirmi lira. Hmm, teşekkür ederim. Rica ederim. Bye bye. Bye.
Kedicik.
Limonatacı! Limonata geldi. Limonata!
Limonata istiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ben isterdim. Hmm. Limonlu limonata.
Tabii.
Bu çok havalı.
yirmi lira.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bye. Çok sıkıldım.
Selam millet. Size bir sürprizim var.
Bu dondurma.
<laughs>
Hey.
Açmanız lazım.
Ha.
<laughs>
Vay. Sabun köpüğü.
Bilmiyorum. Oh, başardım.
Evet.
<laughs> Baloncuklar.
Aa, hayır.
Gaby, balkabağı boyayalım mı?
Bal kabağı.
Hadi gidelim. Gaby, bitirdim. Sende ne var? Tatlı. Vay. O neydi?
Bilmiyorum.
Hadi gidip bakalım. Vay be. Merhaba Hayalet Frankie.
Tamam Gaby, hadi açalım onu.
Eğlenceli.
Gaby bak, benim gözüm var. <laughs>
Üç tane gözüm var.
Leziz, leziz, leziz. <laughs> Vay be, bu kimin? Gaby, bu kimin? Şuraya bak, bir şey gördüm. Bu kimin eli? <laughs> Çok komik. El. Gaby bir şey görüyorum. Ha? Gaby. Topraktan çıkıyorum. Yardım. Bu kim? Aa, oo. Korkuncum, korkuncum.
Yakalayacağım. <laughs> Yakaladım.
Gaby, bakabilir miyim?
Lollipop.
Eh.
Oh, açtım.
Ben de.
Oo.
Ben de pembe var. Benimkini denemek ister misin?
Evet.
Hadi deneyelim. Cadılar Bayramı kıyafetin var mı?
İki tane var. Bekle. Bal kabağı oldum. Bal kabağı oldum. Bal kabağı oldum. Alex, beğendin mi?
Hayır.
Kendikini göster.
Ben vampirim.
Hayır, hiç beğenmedim.
O zaman diğerini göster.
İskelet oldum.
Vay be, bu harika.
İşte bu.
Hı.
Wow, bunu beğendim.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun.